26 Nisan 2025 Cumartesi akşama doğru öğleden sonra Kumburgaz Kamiloba sahil. Sahilin durumu tsunami olmadığını gösteriyor. Evin içinde vitrindeki bardakların yıkılma yönü doğu batı doğrultusunda binanın sallandığını gösteriyor.
Ya ben de öyle çekeceğim ya.
Şu anda kameranın durduğu yer çok hafif güneybatı, güney sayılır ama güneyin çok hafif batısı. Saat 12'den sonra bir istikameti. Tsunami olmadığını, denizin gelmediğini nereden anlıyoruz? Kumsalda hiçbir artık yok. Eski haliyle duruyor.
Ya bardaklar devrilmişti.
Devrilen evin içinde hasar yok. Devrilen eşya çatlak yok. Devrilen eşyalardan doğu batı istikametinde sallanma olduğunu anlıyoruz. Çünkü o yönde devrilmiş. Şurada tavus kuşu var. Durum bu.